Samsun'un Ladik ilçesinde eski bir maden ocağında tesadüfen bulunan fosillerin yapılan inceleme sonucu 2 milyon yıl önce yaşamış bir mamuta ait olduğu belirlendi.
Değişik bir şey olur.
Samsun Kültür ve Turizm Müdürü Yüksel Ünal, ilçede özel bir firma tarafından uzun yıllar işletilen ancak son 10 yıldır atıl bekleyen linyit kömürü madeninde 4 yıl önce bazı fosillerin çıkarıldığını söyledi.
2010 yılında Ladik ilçemizde bir linyit kömür ocağında bazı fosiller bulunmuş. Bunlar müzemize gönderildi ve biz de MTA'dan destek istedik bu konuda. Nelere ait olduğunun belirlenmesiyle ilgili. Oradan gelen uzman kişilerin incelemesi sonucunda da hazırlanan raporda bunların at ve mamut fosili olduğu belirlendi ve 2000 milyon yıl öncesine ait olduğu belirlendi. Burada gerekli çalışmalar yapıldığı takdirde daha başka fosillerin de ortaya çıkacağı konusunda bir görüş birliği var.